Efendim şimdi <laughs> Allah Teala kadın kulları için de ahirette cennette müjdeler vermiş mi? Efendim e, cennete giren kadın erkek. Cennete giren kadın erkek. O Amin Şerif kitabında görmüştüm. Ya öyle bir gözden fal taşı gibi de açılmıştı. 80 bin kılman verilecek diye. Kadın erkek herkese mi? Ayrı ayrı. Yani cennete gelen herkes sultan. Kadın da erkek de. Hizmetçisi var ya. Yani. Tabii 80 bin. 80 bin. Mustafa Bey için çok zengin olsan. Çok çok zengin olsan. Hani dolar yuru milyarderi veya trilyon dolarların veya euroların olsa veya da aynı şekilde ne bileyim ben kasa kasa altınların olmuş olsa kaç tane hizmet tutarsın? sigortası var bilmem nesi var onların derdi var tasası var yani. Bin tane diyelim. <laughs> Tabii her bir ayrı bir derdi var da. <laughs> o da zor. Yok ben şişirdim yani bin tane bin diyelim. Tane abi. bin tane diyelim. Bir ay bir e, diyelim ki bir yere gittin geldin falan filan aylıklarını ödeyemedin. Ne derler? Gidip ne derler ya. <laughs> Kendi yiye içiye geziye bizim maaş vermiyor. Değil mi? Ama orada bu diyor ki o 80 bin kılma Mustafa Döküze kotlanmış. Yani bir başkası gel sana fazla maaş vereyim şöyle yap. Yok öyle bir şey. Ve Ağzının içine bak. Cennete girmiş bir hanım 80 bin aynı şekilde hizmetçi emrinde ona bakıyorlar. Ve orada ifade de zaten insan böyle donup kalmasını seviyor. Hepsi ayrı hizmet yapacak. 80 bin ya. E peki şimdi hatırlarına gelecek. E, biz e, 8 seks katlı binada oturuyoruz. Bir katında daire var. <laughs> 80 bin nereye sıvacak onu? Ya Cenab-ı öyle bir köşk verecek ki. Öyle bir köşk verecek ki, yani insan aynı şekilde şey yapamaz. Hatta daha önce de ı çare yarı yüzünde geçiyordu. Şimdi rakamlar tam hatında değil de. Ee, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifleriydi. Sabah namazını kıldıktan sonra döner. İşte hasta olan var mı? Yardım edelim. Cenazesi olan var mı? Yardımcı olalım. Ee, bir ihtiyacı olan var mı? Giderelim. Bunlardan ses sede çıkmazsa rüya gören var mı? Tabir edelim. Sessizlik çıkmamış bir gün. Peygamberimiz buyurdu ki ben bir rüya gördüm. Esra-i Kiram da aleyhümmelel-hudan ya Resulallah bereketleniriz anlatır mısınız? Buyururlar ki bana cennet gösterildi rüyamda. Öyle bir köşk ki buyuruyorlar. Baktım önünde işte meleklerden hizmetçiler vardı. Yaklaştım. Dedim ki bu köşk hangi peygambere ait? Dediler ki peygambere ait değil. Kime? Arap birisine ait. Ben diyor Arap'ım. Arap evladından kime ait? Ahir zaman peygamberin ümmetinden birine ait. Ben diyor ahir zaman peygamberiyim. Muhammed Aleyhisselam'ım ben. Benim ümmetimden kime ait bu? Hulefay Raşidinden birisine ait. Diyor ki hangisi? Diyorlar ki Ömer bin Altab. Radiyallahu Allah. Şimdi hatırımda yanlış kalmadıysa, yanlış kalmadıysa orada bazı ölçüler veriyor. Ee, Hocamız Hüseyin ve Efendi, rahmetullahi aleyh, onu bugünkü bizim şey, e, şimdi e, yüksekliği 500 kilometre. Yüksekliği, yüksekliği. Kışkın. Ha Yüksekliği. E, sen şimdi e, 20 kilometrede uçakların gidiyor. 20 kilometreye bile çıkmıyor 10 kilometre. Yani 20 kilometre diyelim. Yani senin Bodrum katından geçiyor şeyler. Uçakla. <laughs> tamam. o kadar. <laughs> o kadar yani. <laughs> o kadar. Uzunluğu ise yani orada hatırımda yanlış kalmaz ki İstanbul'dan Ankara'ya kadar. Tamam <laughs> Ve içi de doluydu buyuruyor. Ama buyuruyorlar Ömer bin Hattab kayyur olduğu için dönüp bakmadı. <laughs> o da oradaymış mübarek. Ya yani Resulallah baksaydım buyuruyor. Tamam mı? Baksaydım buyuruyor. Şimdi insan hayal bile edemez. Hani 80 bin hizmetçi de Cennet o kadar geniş yaratmış ki cennet o kadar geniş merak etme sen burada aynı şekilde bir apartman katına veya bodrum katına sıkışmış öyle değil orası orası öyle değil ve e, Cenab-ı öyle köşkler yaratmış ki oturuyorsun aa diyorsun Mustafa da gözü bir ziyarete gideyim ya, helikopter gibi köşk kalkıyor seni götürüyor ya yürümüyorsun eziyet yok sıkıntı yok hastalık yok yaşlılık yok yaşlılık yok nefis de yok nefis de yok ee, şimdi hatırıma şey geldi de... E, ...Seyit Abdülhakim Arva Hazretleri böyle hurileri İşte doğulu yaşlı bir hanım. Demiş efendim efendim demiş bu hurilerin erkeği yok mu? <laughs> Hep kadrolar olarak anlatılıyor. Yani bir, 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 hep öyle biliyor. Dinleyicimiz <laughs> de aslında onu sormak ha, Onu istiyor. sormak yani istiyor. Yani erkeklere huriler, güzel kadınlar verilecek de kadınlara yakışıklı erkekler yok mu? Yok mu diyecek. O öyle değil efendim. O öyle değil. Yani huriler kadın mıdır bu, bu arada? Kitaplarda öyle anlatılıyor, kitaplarda kitaplarda o şekilde anlatılıyor ama cennete giren kadın olsun, erkek olsun burada nefs düşünüyor mesela diyor ki e, ben ikindiye tahammül edemem, huriye de tahammül edemem diyor değil mi? Öyle düşünüyor, öyle değil o. <laughs> Buradaki kafa var, o yani. Ee, orada kılmak ve hurilerin sultanı olacak o. Hizmet, Hatta, hizmetçi onlar, hizmetçi. Hizmetçi. huriler de hizmetçi. Huriler de hizmetçi. Hatta. Ee, mesela kitaplarda anlatılıyor hurilerin güzelliği. Ama kitaplarda buyuruyor ki e, dünyada meşakkat sıkıntı çekerek cenneti kazanan bir hanım cennete girdiği zaman hurilerden daha güzel olacak. Çünkü onların sultanı olacak Onların sultanı olacak. Hal böyle olunca, hal böyle olunca, efendim bize bir nimet vermedi mi? Ya cinneti kazandı gerisini boş ver tamam Son olarak da işte salavat okununca, evet bazı kitaplarda o şekilde öyle bildiriliyor ama e, o salavata devam etmeli. Muhammed Masum Hazretleri'nin buyurduğu gibi dil ve kalp beraber olduğu zaman o vaat edilen sevaplar o zaman verilir. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim.